Sevgili hobidaşlarım, bugün yine sizlerle birlikte paket açılımı yapacağız. Bugün ne geldi merakla, yine sabırsızlıkla bekliyoruz. İçinden ne çıkacağını bilmiyoruz. Her gün elimize bir kargo geliyor. Daha önceki almış olduğumuz ürünler. Bunları da sizlerle paylaşmayı kendimde böyle bir keyif alıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve kargomuzu açıyoruz. Bomba gibi duruyor arkadaşlar. Galiba motor almıştık bundan bir 10 gün önce. Elimize o geldi. İhale bitti. Yani böyle bir de helal olsun adama. Yani öyle bir güzel şey yapmış ki paket. Tebrik ediyorum yani. Bir de arkadaşlar böyle ürünler geldiği zaman yabancı yerlerden geldiği için mutlaka poşetleri <clears throat> evimizde etrafa atmıyoruz. Direkt çöp kovasına ve ellerimizi, evet motorumuz gelmiş. Ellerimizi mutlaka yıkıyoruz. Bu motoru turna avları için sipariş vermiştim. Shimano'nun 4000'lik Sedon modeli. Yani arkadaşlar Evet. Yani alınabilecek en ideal orta derecede bir motor. Arkadaşlar, videoları izleyip like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.